Sevgili Star izleyenleri, bugün e, Boston'da Türk evindeyim. Nevruz Bayramı kutlamalarının e, yapıldığı şölendeyim. O güzel gündeyim. Onlarla beraberim. E, Bahtiyar Bey ve Ümide Hanım'la beraberim. Bahtiyar Bey Kırgızistan'dan, evet.
Evet, Kırgızistan'ın.
E, Ümide Hanım da Özbekistan'dan buradalar. E, Sefer Bey'in de eşi. Öncelikle hemen sormak istiyorum e, ve tebrik ediyorum. Bayramınızı kutluyorum. Sizin ve şahsınızda bütün Türkiye Cumhuriyeti'ndeki soydaşlarımızın, vatandaşlarımızın bayramı kutlu olsun. Ee, Bahtiyar Bey, e, bu bayram nedir? Yani e, bize kısaca bir anlatır mısınız? Nevruz nedir?
Şimdi Nevruz Bayramı,
Biraz yüksek sesle.
Nevruz Bayramı Mart'ın yirmi birinde kutlanıyor. Ee, bu yazı simgeliyor. Yazın gelişini, her şeyin başlangıcını simgeliyor. yirmi birinden önceki bir ay önceden bu e, bayram kutlamaya başlıyoruz.
Kutlamaya başlıyoruz.
Ha, bu dönemde bir hazırlık dönemi oluyor. Hazırlık döneminde de e, eğer o döneme kadar olan bir tarınçlıklar varsa, yani bir e, küskünlükler varsa, herhangi bir sorunlar varsa e, kendi aralarında bunu çözüyorlar. E, ondan sonraki dönemde de bu yirmi birine kadar hazırlıklar yapılıyor. Hazırlıklar dediğimiz işte e, yazı simgeleyen yemeklerden tutun da işte bunun gibi ortalıkta kötü ruhların ortadan kaldırılıp e, alas alas de bizim böyle şeyi dolaştığımız o çam ağacını yakarak böyle o ruhların e, ortadan bertaraf edilerek tekrar yeni yıla yeni başlangıç yaptığı bir döneme denk geliyor. Dolayısıyla da yirmi bir Mart'ta o bayramı kutluyoruz.
Bayram kutluyorsunuz.
Nevruz olur bayramımız.
Nevruz kutluyorsunuz.
Evet.
Peki e, Özbekistan'da nasıldır bu? Özbekistan'da aynı Kırgızistan'daki gibi midir?
Aynı. Ee, bir ay önce başlıyor. Havalar ısınmaya başlayınca hazırlıklar başlanıyor. Ee, sokaklar temizleniyor, ev etrafları, e, iş yerlerinin etrafları temizleniyor, yeni ağaçlar dikiliyor. Ve tabii ki e, Nevruz'a özgü yemekler de pişiriliyor. Bunlardan yeşilliklerden, tüm yeşillikleri içeren yemekler yapılıyor. Samsalar yapılıyor, börekler yapılıyor. Sümelek yapılıyor. Sümelek bu. Bu bizim milli e, Nevruz'a özgü bir yemeğimiz. Buğdayı büyüterek onu ondan pişiriliyor. Büyük taş kazanlarda yapılıyor. Bir gece gündüz karıştırılarak pişiriliyor. Yani Nevruz çok e, sevdiğimiz bir e, bayramdır bizim.
Sevgili e, Star izleyenleri, Nevruz e, aslında e, sadece Türkiye Cumhuriyetlerin, e, bizlerin değil, bütün dünyanın kutlayacağı bir bayram olmalı. Çünkü yeni günün, toprağın yeniden yeşermeye başladığı, yeni e, besinlerin vereceği bir gün.
Çok anlamlı bir bayram.
E, çoğalma anlamına geliyor galiba. E, bütün insanlığın bayramı, çok güzel bir bayram bu. E, Nevruz bayramı e, şu anda bizi izleyen bütün herkesin e, kutlu olsun. Peki e, şu anda e, Kırgızistan'da yakınlarınız izliyorlar. Bütün Kırgız vatandaşlarımıza, onlara ne söyleyeceksiniz bayramla ilgili?
Ee, ilk önce bayramlarıyla kutluyorum. Nevruz bayramı kutlu olsun. Ee, biz buradayız, Amerika'dayız, Boston'da. Ee, gördüğünüz gibi e, Türk kardeşlerimizle birlikteyiz. Türk evindeyiz burada. Ee, iyi, sağlıklıyız.
Her şey iyi.
Evet, selamlar gönderiyoruz buradan.
Peki, çok teşekkürler Bahtiyar Bey. Ee, güzel kardeşim, ben öncelikle size bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Sevgili izleyenler, e, bugün bu bayram için Türk evinde canla başla çalışan bir kardeşim. Sağ olsun, e, her şeyiyle bütün emeğini ortaya döken bir kardeşim. E, şu anda e, Özbekistan'da bütün e, Özbek vatandaşlarımıza Nevruz için ne söylemek istersiniz?
Ha, Nevruzingiz bilan tabriklayman hammangizni. Nevruz, Nevruzlarını kutluyorum. Hepsine e,
Daha nice Nevruzlar mı diyelim?
de, evet.
Peki bir şey daha sorabilir miyim? Ee, Özbekis, Özbekçe ile Kırgızca'nın e, anlayabiliyor musunuz ki diller aynı mıdır?
Ben anlıyorum Kırgızcayı.
Ee, ve evet, e, hiç fark yok aslında.
Yani e, lisan aynı mıdır?
Aynıdır yani, e, çok benzerdir. Şöyle diyelim, çok benzerdir.
Biraz fark var.
Dolayısıyla e, şive olarak azıcık bir farklar oluyor.
Çok az bir fark.
Biraz daha bazı kelimeleri yumuşak söyleyebilirler. Biz biraz daha sert kullanabiliriz ama kelime olarak aynıdır. E, oraya giden insan bir üç gün dört gün sonra aynı şeyle entonasyonla konuşmaya başlar.
Özbekle Kırgızlar arasında. Peki Azerbaycan, e, diğer Türkmenistan, onlarda e, lisan e, aynı mı? Farklı mı?
Şimdi e, biraz daha coğrafi olarak bulunduğu yerden biraz da uzaklaştıkça bu, bu dilin de biraz da uzaklaştığını görüyorsun. Biraz daha farklılaştığını görüyorsun. Çünkü onlar da ister istemez çevredeki devletlerden bazı kelimeler almışlar, bazı anlamlar katmışlar. Ama öz itibariyle çok benziyordur.
Yani çok rahatlıkla anlayabiliyorsunuz birbirinizi.
Ee, biz anlayabiliyoruz, ben anlayabiliyorum. Ee, özellikle Türkçe, Anadolu Türkçesini öğrendikten sonra aradaki bütün Türk e, şivelerini rahatlıkla anlıyorum.
Daha rahat anlıyor.
Ee, Altaylardan tutun da Adriyatik'e kadar ben anlıyorum rahat bir şekilde.
Ben de aynı.
Siz de anlayabiliyorsunuz.
Evet.
Yani e, bir Azerbaycanlıyla e, çok rahat anlaşabiliyorsunuz.
Tabii konuşuyoruz da biz.
Peki şöyle söyleyeyim, siz e, Türkçeyi güzel konuştuğunuz için olmasın bu. Çok Türkçe sevgili izleyenler Türkçeyi çok güzel konuşuyorlar. Onun etkisi olmasın.
Onun etkisi var. O yüzden diyorum ki Anadolu Türkçesinin, çünkü Azerbaycan, Türkmence dilleri e, biraz daha Oğuz'dan geldiği için Türkçe'ye çok yakınlık tarafları var.
Türkiye Türkçesine çok yakın var.
Bir, evet, biz de Orta Asya'dan Kırgızca, Özbekçe, Kazakça, Tatarca olarak o tarafı var. Şimdi e, eğer bir Türk gelip de Kırgızcayı veya Kazakçayı veya Tatarcayı veya Özbekçeyi herhangi birisini öğrenirse o çevredeki devletleri hepsini anlamaya başlar. Aynen biz de gelip Anadolu'nu veya da bir Azerice'yi öğrenirseniz veya da bir Türkçe Türkçesini öğrenirseniz aradaki Gagavuzlardan tutun da bütün Türkçe lehçelerini anlamaya başlarsınız. Yani ikisi bir iki kol gibi iki tarafa gitmiş ama birbirleri arasında ortak noktalar olduğu kadar farklılıklar da var. Bir tarafın farklılıklarını öğrendikten sonra da ortada bir şey kalmıyor gibi geliyor bana.
Anlıyorum. O zaman şöyle yapalım. Kırgızca bize bayramınız kutlu olsun diye bir mesaj verir misiniz onlara?
Ee, Майрамыңар куттуу болсун. Сагындык силерди бул жерден. Ee, абдан e, ден соолукторуңар жакшы болсун баары. Куттуктайбыз.
Peki sizden de Özbekçe istiyorum lütfen.
Nevruz-u alem kutlu olsun. Bu kadar.
Bu kadar. Peki ben çok teşekkür ediyorum kendilerine. Sağ olsunlar. Daha nice Nevruzlar sizlere.
Teşekkür ederiz size de aynen.
Size de teşekkür ederim.
Hep birlikte.
Hep birlikte. Sağ olun.